Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 5. bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Ve altın hafta geldi. Bizim takım 104'lük ve 140 kimya. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Koke yedekte arkadaşlar. Var ya arkadaşlar, öyle böyle değil. Altın haftayı bilen bilir arkadaşlar. Şuna bakın. Bütün oyuncularım altın hafta. Bunları nereden çıkarttım derseniz, yani bütün oyuncularım değil de bazıları işte. Bunları nereden çıkarttım dersiniz arkadaşlar. Bir de Mendy gelir gelmez çıktı arkadaşlar. Nasıl çıktı ben de anlamadım. Direkt verdi otomatik. Son hemen göstereyim arkadaşlar. Altın haftaya giriyorum. Sonra romantizm var arkadaşlar. Bakın şimdi. Romantizme tıklıyorum. Orada şu şişelerden şey var. Arkadaşlar bize Kagawa falan filan onlar çıktı arkadaşlar. Onlar da buradan çıktı. Nasıl tutturduysa FIFA sanki bedavaya direkt tutturuyor. Böyle bekliyorum bekliyorum basıyorum doğru çıkıyor. Neyse oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Ben o zaman maç oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan başlatayım dedim. Nasıl oynuyorum görün dedim ama şu an oynayamıyorum. Otomatiğe bağladı. Az önce otomatiğe bağladı arkadaşlar nedense. Şimdi bakın, aynen tamam şimdi oldu. Witsel uzaklaştır. Nakajima yeni transfer. Martial gel. Pablo Sarabia. Lan niye dondu? Video çekerken nedense böyle donuyor. Ne oldu? Ne faulü? Bana da yapmazlar ki yani. Witsel. Gel pasın. Ya. Ya alsana Neymar. Adamı. Valla bu FIFA arkadaşlar 57'lik adam da olsa, 90 100'lük adam da olsa yine aynı. Aynı pozisyonlar, aynı şutlar, hiç fark etmiyor. Fark etmiyor. Yani 87'lik kaleci de olsa yine yiyor. Çünkü aynı pozisyonlar, aynı vuruşlar. Aynı yerden mesela uzaktan vurdun hiç gol olmaz. İlla şuradan atacaksın. Böyle aynı şeyler EA Sports'ta. Ya Konami gibi yap ya. Allah Allah, bu ne EA Sports? Allah Allah. Eskiden beni takip edenler bilir arkadaşlar. PES oynadım. Gözüm kapalıydı. Cengiz Ünder çıkarttım.
Hadi Sergio Ramos, Pablo Sarabia. Açalım Neymar. Geldim topa. Ya nereye atıyorsun Neymar ya? Allah Allah. Bak sen şimdi pasına yüzlük. Allah Allah. Aman ha. Bak bu pasların hepsini 77'lik adam da atar. Ya da 57'lik adam da atar. Allah Allah. 93'lüksünüz. Hayırdır siz? Bak geçmez. EA Sports bir kural koymuş. Geçmez oradan oraya. İlla 6 kere 7 kere deneyeceksin aynı pozisyonda aynı yerde. Öyle geçer. Geçmez. Bir pas şekli koymuş, hep aynı. Böyle yaparsa geçiyor, böyle yaparsa geçmiyor. Allah, biraz değişik oynuyor EA Sports ya. Allah Allah, koskocaman FIFA'sın sen. Allah Allah ya. Nakajima gel. Neymar, Martial. Çalım yap. Aynen. Geldim içeri. Gördüm, gördüm. Aynen güzel çalım Martial. Vur. Fena. Neymar. Neymar. Güzel çalım. Gabriel Martinelli. Ama arkadaşlar şimdi Gabriel Martinelli'ye atsam yani 92'lik 94'lük koçu. Yani Gabriel Martinelli'yi satarım o zaman ya. Ver pası Neymar. Aynen Martial koş. Arkadaşlar biliyorsunuz şey demiştim. Neydi? Eden Hazard şeyi oynarız, oradaki paketleri açarız. Evet arkadaşlar, ben bitireceğim. Öyle paketi açacağız arkadaşlar. Evet o zaman ben burada durdurayım, maç bitince tekrar. Ve maç bitti arkadaşlar, 6-0 yendik 90+3'te. Yeniyoruz, galibiyetle ayrılıyoruz. O zaman etkinlikleri yapayım arkadaşlar ben. Sonra maça geçerken onu da bitireyim hatta. Eden Hazard'ı çok istek gelmiş çünkü. Yapıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, maç bitti. Başarılı gördüğünüz gibi. Şimdi paketleri açacağım. İlk önce arkadaşlar büfeye gideceğim. Orada şu ah puanı da arkadaşlar şey için yani dur bir şey bakacağım hemen arkadaşlar. Kolay şey yapacağım. Büfeye gideceğim hemen arkadaşlar. Reklam izledim. Oradaki maçı da yaptım. Büfede arkadaşlar. He, bunlar var. Ben şu Arturo Vidal'ı almak istiyorum arkadaşlar. Yani Vidal bize şu an çok lazım.
Ya da Gabriel lazım. Hemen şuradaki görevi alalım arkadaşlar. Yine şeyi biriktiriyorum arkadaşlar. Çok istek gelmiş ona. Yıldız şeyi vardı. Onu biriktiriyorum yine arkadaşlar. Yıldız skoruyla olan arkadaşlar. Hala onu biriktiriyorum. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi yıldız. Onları biriktiriyorum arkadaşlar. En son gün kalan açacağım arkadaşlar. Romantizm açacağım. Evet. Gördüğünüz gibi en iyi bunlar var. Evet, kardeşim açacak. Ben bunu almıştım. Nagatomo çıkmıştı arkadaşlar.
Anne, içinden. Böyle bir adam.
Hangisi? Hızlı aç.
Ay, yaptı mı?
Bu arada evet yazdım. Bu arada arkadaşlar eğer bastığında para artarsa demek ki çıkmadı.
Yapmadı.
Bakın arkadaşlar hemen taktiği bekle.
Tam kaçtım ben de.
Hemen taktiği göstereyim bakın. 842 idi. 200. Oo, en iyi çıkardım. Ben dedim neden o kadar arttı? Gördüğünüz gibi beleşe veriyor resmen arkadaşlar. Hep verdi bize.
Bir sefer falan yok.
Tamam yok zaten. Biz Ömer'le 1-0 falan yapıyorduk ama yapmadık. Girmedi bile Ömer.
Ya bakayım ya.
Tamam göremiyor musun Ömer ya?
Ya abi ben bakamadım. Bir yapamadım ya.
Şimdi bunu açacağım arkadaşlar ben. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar.
Ben bu elimi kullanmam lazım.
Dur sana doğru yaklaştırayım. Sen arkana yaslan. Arkana yaslan.
O zaman böyle atarım abi.
Aç.
Böyle atılıyor yapıyor.
Elini kameradan çek.
Tamam mı?
Aç. Bakalım çıkacak mı? Bakalım. Şu an artış göremiyorum.
Yaptı.
Neyse. İki tane kaldı. Dur, sessiz olamam şu an düşünüyorum.
Tamam.
Şuradan. Bakalım arttı.
Yaptı.
Yazmadı, şurada artış var. 1000 lira.
Hadi ya.
Hemen göstereyim arkadaşlar. Şuraya bakarsanız artış oluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi artış oluyor. Hemen bakın arkadaşlar, biz şey yaparken oraya bakın. 47, 247 bin olabilir arkadaşlar orası. Eğer bakın şimdi 247 bin olacak mı? Bakın oldu direkt. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar.
Olmadı, çıkmadı.
Ve çıkmadı. Bu sefer çıkaramadık arkadaşlar Akugawa'yı. Ama 400 bin çıkardık. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Eden Hazard'a çok istek gelmişti. O yüzden Eden Hazard'ın şeyini önce arkadaşlar onun paketini açacağız. Evet arkadaşlar maça girdim. Paris Saint-Germain maçı. Gördüğünüz gibi giriyoruz şu an.
Kardeşim de yanımda.
Tamam,
Şöyle göstereyim. Hop. Şu an arkadaşlar dur. Dur. Olmadı. Bekleyin. Şu an tacı kullanacağım da. Kullanım. Heh. Şöyle göstereyim. Kardeşim zıplıyor. Pilates zıplıyor. Neymar. Hadi verdim Nakajima. Gel Nakajima. Hadi. Ver pası. Bu arada arkadaşlar oynarken böyle sesim bulanık gelebilir. Çünkü arkadaşlar hoparlörü tutuyorum. Böyle olduğu için ses alma yeri, daha doğrusu ne hoparlörü? Ses alma yeri tutuyorum arkadaşlar. O yüzden sesim bulanık gelebilir.
Ama bir de ben yok.
Şöyle tutacağım o yüzden. Böyle çok değişik oynanacak. Mbappe, Neymar bizde de var. Cavani, Neymar.
Adamda elmas mı var abi?
Zaten Mbappe'nin takımıyla oynuyoruz şu an. Paris Saint-Germain.
Muhabbeti var bunda.
Hadi Pablo Sarabia. Deyon'a. Adamsın. Ramos. Of.
Oo, çok atıyorum.
Vur direkt.
Bu direkt mi?
Dışarıdan. 81. dakika. 65. dakikada başladı zaten. Ömer yapma.
Ama ben devam ediyorum. Çok
Ramos hadi ver. Lan kaleci Mendy ne yapıyorsun? Aynen ileri güzel. Ya geçmedi ki Marquinhos. Hayır önü boş. Lan önü boş, önü boş. Lan ben de olmasa ne yapacaksınız ya? Önü bomboş adamın. Mendy.
Artık kalbi.
At. Ya geçmedi.
Ama tatlı. Yapmayınca tatlı. Yakalayayım mı?
Dur. Gitsin. Gel pası şimdi. Gel tekrar. Ya abi ver kaç yapın ya. Antrenmanda yapıyorsunuz, burada yapamıyorsunuz ya. FIFA oynayanlar bilir. Antrenmanda ver kaç antrenmanı var. Orada yapıyorlar. Aynen güzel.
Cam atarım böyle değil mi? Camlara bayılırım. Camlar çok kolay. Ama tahta.
Ve maç bitti. Şimdi paketimizi açıyoruz.
Paketimizi hangi paket?
Şöyle göstereyim. Evet, her FIFA bölümünde açacağız arkadaşlar. Demiştim zaten, ona da bayağı like atmış.
Hangi paket? Hangi paket?
Bakalım şimdi.
Hangi paket?
Ve Dompe, Rafael Silva, Ozan Tufan. Hep tanıdık bir
Fenerbahçeli
dur bekle. Hep tanıdık bir isim çıkıyor arkadaşlar. Geçen bölümde çıkmıştı Ozan Tufan.
Abi bak hani ben de Joker'le anahtarı tarıyorduk yani bak.
Efendim.
Dur ben törden dedim. Tamam sonra dur ben törden dedim. İkimiz de.
Ve normal şey çıkıyor arkadaşlar. Haftalık skor ve evet Hazard şeyi. Hazard'a bakalım hemen. Hazard'a baktığımızda şöyle bizde 15 var. Yani 5 tane daha Hazard şeyi kazanmamız gerek. Ve o bunlar yenilenmiş arkadaşlar. Bunları yapalım mı?
Oo evet yapalım bebek.
Ama diğer bölümde yaparız arkadaşlar. Hatta ben yaparım. Bunları Belçikalı oyuncular diyor. Güzelmiş.
O bunlar çok zor.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz burada bitsin. Diğer FIFA videosunda görüşünceye kadar arkadaşlar artık like sınırı koyuyorum. 2 like'ı geçerse bu video arkadaşlar diğer bölüm gelecek. Diğer FIFA videosunda her zaman olduğu gibi sağlıkla kalın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve bizim videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi kendinize bakın, görüşürüz.